Merhaba gençler, bugün ünitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biyoçeşitliliğin azalması, ekosistemlerin dengesinin bozulmasında önemli etkenlerin başında gelir gençler. Ekosistemlerin de bozulmasında doğal ve insan kaynaklı bozulmalar olabilir. Örnek verecek olursak sel, deprem, yanardağ, hızlı nüfus artışı, yerli, yerleşim yerlerinin artması, doğal kaynakların bilinçsiz kullanımıyla doğal çevrenin tahribatı, ekosistemlerin bozulmasına sebep olur gençler. Peki bu neye sebep olur? Bu da habitatın bozulması demektir. Habitat neydi gençler? Bir canlının yaşadığı ve neslini devam ettirdiği yerdi. E, bir canlı türünün habitatın bozulması demek ne olacak o zaman? Doğal bitki örtüsünün tahrip olması ve canlıların besin kaynaklarının yok olması demektir. Bu olaylar e, zamanla ne yapacak? Tür sayısının azalmasına, hatta neslinin tükenmesine neden olacak gençler. Neslinin tamamen yok olması, yani yeryüzünde yaşayan bir tek ferdinin bile olmaması, yani olmayan canlılara biz ne diyoruz? Nesli tükenmiş canlılar diyoruz. Yine tekrar edecek olursak tükenmesini sağlayacak sebepler doğal afetler olabilir, iklim değişiklikleri olabilir, aşırı avlanma olabilir, canlıların yaşam alanlarının tahrip edilmesi neden olabilir tükenmeye. Bir de gençler tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan e, canlılar var. Bunların da sayılarına bakacağız şimdi. Ülkemizde nesli tükenme tehlikesinde olan hayvanlar. Bunlar ne demek? Daha tükenmedi ama tükenebilir. Kelaynak, Akdeniz foku, yaban kedisi, ceylan, sülün, karetta karetta, yaban koyunu, alageyik, bozayı, tepeli pelikan. Bu sayıyı arttırabiliyoruz ne yazık ki. Ee, ben size birkaç tanesinin resmini çıkardım. Siz de bakabilirsiniz ayrıyetten internetten. Akdeniz foku, tepeli pelikan kuşu, alageyik, bataklık baykuşu, deniz kaplumbağası, bozayı, çizgili sırtlan gençler, resimler bunlar. Bunlar neymiş? Tükenme tehlikesi olan canlılarmış.
Bir de tükenmiş olan canlılara bakalım. Yani bunlar artık yok demek. Asya aslanı, Asya fili, Anadolu parsı, kunduz, Anadolu leoparı, Mersin balığı, yakalı toy kuşu, Kafkas öküzü, yılan boyun, orman horozu da ülkemizde nesli tükenmiş canlılardır gençler. Bunların da birkaçının resmini çıkardım. Anadolu leoparı bu, Asya fili, kunduz, Kafkas bizonu, orman horozu, yılan boyun, Asya aslanı. Bunlar artık ülkemizde yaşamıyorlar gençler. Bir de ülkemizde nesli tükenme tehlikesinde olan bitkilere bakalım. Kardelen, sıklamen, göl soğanı, ters lale, orkide, salep, nergis, çiğdem, süsen, kar çiçeği de bunlar neymiş? Nesli tükenme tehlikesinde olan canlılarmış gençler. Birkaçının gene resmini çıkardım ben. Zostera, kar çiçeği, likya orkidesi, sıklamen çiçeği, göl soğanı. Bunlar da nesli tükenmekte olan bitkilermiş. Şimdi gelelim dünyada nesli tükenme tehlikesinde olan hayvanlara. Bunlar neler? Pandalar, kutup ayısı, penguen, kısa gagalı yunus. Bunların arttırabiliyoruz yine de sayıyı ne yazık ki. Siyah gergedan var, pangolin var, goril var mesela. Hani bunların da sayısı arttırılabiliyor. İnternetten de araştırma yapabilirsiniz tekrardan. Bakabilirsiniz resimlerine. Panda, kutup ayısı, penguen, kısa gagalı yunus bu da. Bir de nesli dünyada tükenen hayvanlara bakalım. Bunlar artık bulunmuyor demektir. Dinozor, moa kuşu, mamut, doda kuşu, Tazmanya kaplanı, Tazmanya kurdu, Hazar kaplanı, çizgili sırtlan, piren, pirene yaban keçisi. Şimdi ben birkaçının gene resmini çıkardım. Mamut, İrlanda geyiği, kılıç dişli kaplan, dinozor ve uyuşuk hayvan gençler bu da. E, benzeri hayvanlar var elbette ama uyuşuk hayvan artık dünyada bulunmuyor gençler. Bir de şöyle bir şey var. Ülkemizde nesli tükenmiş olup dünyada nesli devam eden hayvanlar var gençler. Kunduz örnek verecek olursak ülkemizde bu minnoş yok fakat dünyada nesli devam ediyor gençler. Biz şimdi ne yapacağız? Biyolojik çeşitlilik tüm dünyanın aslında ortak zenginliğidir. Hem bugünün ihtiyaçlarını karşılamak hem de gelecek kuşaklara bu çeşitliliği aktarabilmek için biyoçeşitliliğin korunması gerekmektedir.
Tüm canlı türlerinin yaşam hakkı olduğunu unutmayacağız gençler. İnsan yaşamını sürdürebilmesi için diğer canlıların varlığına ihtiyacı vardır. Ekosistemlerin bozulmasını önlemek, mevcut hallerinin korunup iyileştirilmesini ve geleceğe taşımasını sağlamak, bizden sonra kuşakları olan bizim borcumuzdur gençler. Tüm bunların sağlanabilmesi için bilinçli bir çevre dostu olmamız gerekiyor. Diğer canlıları sevmemiz gerekiyor ve onların da yaşam hakkı olduğunu unutmamamız gerekiyor gençler. Lütfen artık daha anlayışlı bireyler olalım. Dikkat edelim. Şimdi ben birkaç tane soru çıkardım. Onları çözelim. Size ödev vereyim. Bu haftalık dersimizi sonlandıralım. Birinci soruyla başlayalım gençler. Doğruysa D diyor, yanlışsa Y yazın diyor. Canlı sayısı ve çeşidi biyolojik çeşitliliği oluşturur. Doğrudur. Orman yangınları için canlı türlerinin orman yangınları canlı türlerinin yok olmasına neden olur. Doğrudur. Organik tarım ile biyolojik çeşitlilik korunur. Doğrudur. Tarım ilaçlarının düzenli kullanımı ile biyolojik çeşitlilik korunmaz. Korunur yazmış. Yanlıştır gençler. Üçüne doğru dedik. Dördüncüye yanlış dedik. Cevabımız Denizli oldu. Hemen bu soruya bakalım. Yapboz verilmiş. Ülkemizde nesli tükenen canlılardan biridir diyor. Dinozor ülkemizde tükenmiş ama dünyada tükenmiş. Sadece ülkemizdekini soruyor. Akdeniz foku tükenme tehlikesinde gençler. Kafkas öküzü bu doğru. Bizon aslında bu. Bizonu yaz, bizonu diyeceğiz. Kafkas bizonu bizim doğru cevabımız olacak. Bozayı da gençler e, nesli tükenmek tehlikesinde olan, yani daha tükenmekte olan bir canlı. Akdeniz fokuyla bozayı nesli tükenme tehlikesinde olan canlılar ülkemizde. Kafkas öküzü yani bizonu bizim doğru cevabımız olacak. Bir diğer soruya bakalım. Eşleştirme sorusu hemen yapalım. Kısaca bir canlının doğal olarak yaşadığı yerdir. Yaşam alanı neydi? Habitattı. Nesli tamamen yok olmuş canlılara nesli tükenen canlı denir. Belirli bir alanda yaşayan, birbirleriyle etkileşim halinde olan canlı ve cansız ögelerden oluşan doğal yapıda ekosistemdir gençler. Cevabımız Adana oldu. Dördüncü soruya bakalım.
Bakalım hangi cevaba gideceğiz. Biyolojik çeşitlilik doğal yaşamı dengede tutar. Doğrudur gençler. Sağlığımızın dengede tutan olgulardan biri de biyolojik çeşitliliktir. Bu da doğrudur. Cevabımız ne oldu o zaman? Dinozor oldu gençler. Beşinci soruya da bakalım. Hangisi diyor habitata örnek verilebilir? Ben size habitat örneğini verirken ne dedim? İnci kefalini örnek vermiştim, hatırlayın. Van Gölü'nde yaşayan inci kefalleri demiştim. Çünkü inci kefalinin habitatı Van Gölü'dür demiştik. Şimdi tek tek bakalım. Karadeniz'de yaşayan hamsi balıkları bir habitata örnektir. Doğrudur. Penguenlerin habitatı Güney Kutbu'dur. Doğrudur gençler. Kuzey, ay pardon, kutup ayılarının habitatı Kuzey Kutbu'dur. Doğrudur gençler. Üçü de habitata örnek verilebilir. Cevabımız Denizli oldu. Şimdi benim sizden ricam, ödeviniz şudur. Ders kitaplarınızdan sayfa iki yüz on yediden başlayıp iki yüz yirmi bir dahil ödevinizdir gençler. Bir de test kitaplarınızdan ünitemizin bu kısmına kadar olan soruları artık çözebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaki derslerimizde görüşmek üzere.